Polonya'nın Kielce kentinde Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na Türkiye'de katıldı. Fuarda Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği gösterisi de yer aldı. Gösteri, fuara katılan ziyaretçi ve yetkililerden yoğun ilgi gördü. Bu yıl 30'uncusu düzenlenen ve 9 Eylül'e kadar sürecek fuarda Mehteran Birliği'nin gösterisinin yanı sıra katılımcı firmalar arasında yer alan Baykar'ın fuarda sergilenen Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı da ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Birçok ziyaretçinin TB2'nin sergilendiği alana gelerek TB2 ile fotoğraf çektiği, yetkililerin de TB2'yi incelediği görüldü. Türkiye, savunma ve havacılık sektörüyle bu fuarda lider ülke konumunda. Bizi orada 26 Türk firması temsil ediyor. Türkiye'nin silahlı insansız hava araçları teknolojisindeki başarısı, dünyanın gündemindeki sıcaklığını korumaya devam ediyor. SİHA'ların başarısını son olarak İtalyan basınından Il Sole 24 Ore gazetesi yazdı. Amerika ve İsrail, söz konusu teknoloji alanındaki varlığına ve Baykar teknoloji lideri Selçuk Bayraktar'a işaret edilerek Türkiye'nin kendi Elon Musk'ı sayesinde SİHA ihracatında lider olduğuna dikkat çekildi. Haberde Kalaşnikov gibi bir marka haline geldiğine işaret edilen TB2'ler için Ukrayna'da Rus gemilerine karşı belirleyici nitelikte. Meziyet, mühendis iş insanı Selçuk Bayraktar'ın denildi. Baykar'ın dünya çapında tanınan Bayraktar TB2 modeliyle birkaç yıl içinde Türkiye'yi dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı konumuna ulaştırdığı anımsatıldı. SİHA'ların henüz 2016 senesinde piyasaya sürülmesine rağmen kısa sürede sektörün en çok satılan insansız aracı haline geldiği belirtilerek Amerika, Çin, Fransa, İsrail ve Birleşik Krallığı geride bıraktı denildi. Ayrıca son olarak Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la düzenlediği basın toplantısında Sırbistan'ın Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'lardan satın almak istediğini söyledi. Sırp lider, savunma sanayi alanında daha fazla işbirliği için görüşme alışverişinde bulundu. Türkiye'den Bayraktar SİHA'ları satın almak istiyoruz. Bu konuda gelecek sene adım atacağız. Sırbistan'ın bunları satın alabileceğini umuyoruz. Bayraktar'la ilgili taleplerimizi ortaya koyacağız dedi. Hemen her gün bir ülkenin daha Türk SİHA'larıyla yakından ilgilendiğini ve satın almak istediğini duyuyoruz. Bu ülkeler kimi zaman Afrika'dan, kimi zaman Orta Asya'dan, kimi zaman da Avrupa'dan olabiliyor. Ancak Ukrayna-Rusya savaşının ardından yeni bir durum daha dikkati çekiyor.
Rusya'ya karşı kendini daha güvende hissetmek isteyen bölge ülkelerinin neredeyse tamamının Bayraktar TB2 başta olmak üzere Türk SİHA'larına yöneldiği görülüyor. Savaşa yakın ülkeler, düşman hava savunmalarıyla ağır zırhlılar dahil kara unsurları karşısında etkili olabilecek SİHA'ları tercih ediyor. Terörle savaşan ülkelerse kaliteli ama aynı zamanda da ilk temin, mühimmat, bakım ve benzer açılardan uygun fiyatlı olanlara yöneliyor. Türkiye'de farklı görevler için farklı kurumlar tarafından üretilen SİHA'lar var. Bayraktar TB2 önce Karabağ, ardından Ukrayna'da verdiği sınavla haliyle daha çok konuşulan bir platform haline geldi. Yakın tarihimizde en fazla ve en kolay şekilde hava savunma sistemi, tank, zırhlı araç, ağır silah ve terörist yok eden platform TB2. Bu unvanlarını 6-7 yıldır Türkiye, Suriye, Libya, Karabağ ve Ukrayna'da başta Rus silahları olmak üzere çok farklı ülkelerden çok farklı sistemleri etkisizleştirerek kazandı. Farklı hedeflere karşı uygun fiyatlı, hassas vuruş kabiliyetine sahip farklı mühimmat alternatifleri var. Üstelik bu alternatifler gün geçtikçe geliştiriliyor ve sayısı da artıyor. Kısa, toprak pistlerden dahi otonom olarak kolayca kalkabiliyor. Sahadan gelen geri beslemelerle sürekli iyileştiriliyor. Dolayısıyla her zaman en güncel tehditleri vurabilecek şekilde hazır oluyor. Saatlik uçuş, bakım, onarım gibi maliyetleri oldukça düşük. Arıza ihtimali rakiplerine oranla daha az. Satış sonrası çok yakın destek veren bir üreticiye sahip. Ayrıca hem uygun fiyatlı hem de çabuk teslim ediliyor. Türkiye ile savunma işbirliği anlaşması yapan ülkeler, irrasyonel sınırlandırmalara tabi olmadan bu platformu temin edebiliyor. Tüm bunları alt alta koyunca, Bayraktar TB2'nin nasıl olup da 4 sene gibi kısa bir sürede 24 ülkeye ihraç edildiği sorusu yanıt bulmuş oluyor. Bayraktar TB2 taktik silahlı insansız hava aracı, keşif ve istihbarat görevleri için orta irtifa, uzun havada kalış süresi sınıfına giren MALE insansız hava aracıdır. 3 yedekli aviyonik sistemleri ve sensör füzyon mimarisiyle tamamen otonom taksi, kalkış, iniş ve normal seyir kabiliyetine sahiptir. 300 bin saatten fazla uçan TB2, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma ve Emniyet Müdürlüğü bünyesinde 2014'ten bu yana aktif olarak hizmet etmektedir. Şu anda Türkiye ile beraber ihraç edildiği Katar, Ukrayna ve Azerbaycan'da toplam 160 adet Bayraktar SİHA ve İHA platformu görev yapmaktadır.
Bayraktar TB2, Türk havacılık tarihinde havada kalma süresi ve irtifa rekorunu kırmıştır. Bayraktar TB2, bu ölçekte ihraç edilen ilk hava aracı unvanını da taşımaktadır. Sistem, Bayraktar TB2 SİHA ve İHA platformu, yer kontrol istasyonu, yer veri terminali, uzak görüntü terminali, ileri üs ve jeneratör ve römork modüllerinden oluşur. Baykar'ın teknolojik kabiliyet ve yetenekleri sayesinde tüm sistem yerli ve milli olarak üretilmektedir.
Başbakan olmadan kısa bir süre önce dünyayı dolaşıyorum. Oğul Bush'u ziyaret ettim. Ve oğul Bush'u ziyaret ettiğimde kendisinden bize İHA niye vermiyorsunuz diye sordum. Ve Condoleezza Rice'ı çağırdı. Türkiye'ye İHA niçin vermediniz diye sordum. Ve kendisi de hemen dedi talimatı verelim, İHA gönderelim. Fakat İHA'yı bize o zaman sadece 2 günlüğüne verip tekrar geri alma durumundaydılar. İnsansız hava aracı. Nedir? Koordinatları belirleyebiliyor. Özelliği bu. Sonra bu şekilde bize insansız hava aracını verdiler. Ama ne oldu? Bizi ev sahibi yaptılar. Ve İHA'yı biz üretir hale geldik. Ardından silahlı insansız hava aracını üretir hale geldik. Şimdi işi daha da ileri götürerek akıncı denilen görevi, başarısı çok çok farklı olan silahlı insansız hava aracının en üst segmentini dünyada ilk üçün içinde yer alanını elhamdülillah üretir hale geldik. Şu anda Baykar yetiştiremiyor. Böyle bir noktada, böyle bir durumda. Demek ki azmin, inancın önünde hiçbir şey elhamdülillah engel teşkil etmiyor. Yeter ki azmin. Tabii bütün bunlarla beraber artık bunların mühimmatını da Türkiye kendisi yapar hale geldi.